Kahramanmaraş'ın yoğun ilgi gören Saklı Cenneti Yeşilgöz Mesire Alanı'na bugün turizm adına ilk temel atıldı. Bize bugün vatandaşlara Yeşilgöz'e gittiniz mi? Bu yatırım Kahramanmaraş'a neler kazandıracak diye sorduk.
Gitmedik. Turizm zenginliği kazandırır. İnşallah iyi olur. Nasıl ki yedi kuyular bu bölgeye buraya çekiyorsa o da çekmesini bekliyoruz.
Hayır, hiç gitmedim. Kısmet olmadı. Güzel yeşillik olaraktan yani çevremiz temiz bir şey olur millete. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Gitmedim ama çok da merak ediyordum. Bir türlü kısmet olmadı yani.
Gittim. Çok da güzel bir yer yani. Öyle turizm şeyini açılırsa çok da iyi olur. Güzel bir yer. Ne düşüneyim, çok da iyi yapmışlar yani turistik yeri yaparlarsa. Biz önce gittik, etrafı boşluktu öyle yani bakımsız bir yerde. Yapılırsa iyi olur.
Yeşilgöz'e daha önce hiç gittiniz mi?
Hayır, gitmedi.
Bugün turizm anlamında ilk temeli atıldı. Otel, konaklama alanları, restoranlar yapılacak. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kahramanmaraş'a neler kazandıracak?
Kahramanmaraş'ta köy yani çok güzel şeyler kazandıracak inşallah Allah'ın izniyle. Memnun olur inşallah.
Daha önce gitmiştim. Hani yaklaşık belki bir 3-5 yıl öncesinde Yeşilgöz'e gitmiştik. Son dönemde çok hani gittiğimiz söylenemez. Gitmedik. Durum bu.
Peki nasıl bir yer?
Yeşilgöz güzel, özellikle suyu güzel yani. Etrafında ağaçlar biz gittiğimizde o zaman çok daha büyümemişti. Şimdi artık herhalde büyümüştür. Hani gölgelikte koyulaşmıştır. Yani durum bu. İnşallah iyi olur yani. İnşallah özellikle çevre illerden hem yerli hem de belki inşallah <laughs> yurt dışından turistler gelecektir yani. Maraş'ın tanınması için çok daha iyi olacaktır yani.
Gidilecek ve gezilecek yer. Çok güzel geliştirir yani Kahramanmaraş'ımızı. Kahramanmaraş'ta gezilecek yer çok güzel ama bakım yok. Bakım yapılmıyor. Yoksa güzel gelişecek Maraş'ımız. Gelişmiyor, siz de biliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar getirsin Maraş'ımıza inşallah. Güzel olmuş, çok sevindim. Yeşilgöz de çok güzel bir yer, tatil yeri. Piknik alanı çok harika yer yani. Daha önce gittim, çok güzeldi.
Yeşilgöz'e gittim, evet. Güzel bir yer, tavsiye ediyorum. Halk için gidip dinlenebilecek güzel bir mekan. Kahramanmaraş'ımızın güzide mekanlarından bir tanesi. Bence çok güzel atılımlar olmuş. Bunu da yeni duydum. Kahramanmaraş'ımızın adına çok güzel olacağına inanıyorum. Biraz daha reklamı artırılırsa çevre illerden de dikkat çekeceğini düşünüyorum. İlgi çekeceğini düşünüyorum. Hatta diğer Başkonuş Yaylası ve diğer yaylalarımız için de bu reklamlar yapılırsa daha da talep artacağını düşünüyorum. Yedi kuyuları düşündüğümüzde bakın nasıl çevre illerden geliyorlarsa oraya da taleplerin aynı oranda artacağını düşünüyorum.
Yeşilgöz'e gitmedim. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Güzel olur.
Gitmedik kızım. Güzel bir yatırım bence. Olması gerekeni yapmışlar. Çok güzel. İnşallah biz de kısmet olur gideriz.
Evet. Yeşilgöz Kahramanmaraş'ın Tabiat harikalarından bir yer. Çok güzel. Halkına, Kahramanmaraş'ı ve ülkemize hayırlı olsun. Bu tip tabiat harikası yerlerin değerlendirilmesi lazım. İnsanlığın hizmetine sunulması lazım. Sebep olanları tebrik ediyorum. İnsanlarımız da güle güle kullansınlar.
Evet, gittim tabii ki.
Peki sizce nasıl bir yer?
Güzel bir yer ama bakımsız. Yani genelde oturacak yerler falan çok bakımlı değil. Ama su bakımından tabii güzel bir yer doğa olarak. Çok güzel bir yer. Konaklama turizm olarak nereye atıldı? Yeni sizden duyuyorum.
Yeşilgöz'e.
Yeşilgöz'e. Dışarıdan geleceklerini pek düşünmüyorum. Tabii daha çok Antep'ten gelen var oraya. Bizim Maraş'tan aklına çok Antepliler gidiyor. Ama yine de illaki bir gelenler olacaktır, yani faydası olacaktır Maraş'ımız adına güzel bir düşünce.